Evet Zafer abi. Hoş geldin Ulm'e.
Hoş bulduk. Ee, Ulm bizi yağmurlu ve soğuk bir şekilde karşıladı. Ama hava tam maraton şartlarına uygun. Gayet güzel. Başarılı olmak için geldik. Otelimiz burası. Ee, gideceğimiz yer e, yaklaşık dört durak ileride göğüs numaralarının olduğu yere gidip oradan göğüs numaramızı alıp otelimize yerleşeceğiz inşallah. Kaç paraydı?
Beş buçuk.
dört, dört buçuk, beş buçuk. Arkadaşlar bozuk paralar önemli.
Anlatma. Alttaki alttaki. At sarı yerine. Tamam. Beş buçuk at.
Arkadaşlar haftalık şey günlük alıyoruz burada. Günlük bütün otobüs biletleri, bütün otobüsler ücretsiz. Bunu aldığımız zaman.
Persönlich hat.
Mustafa abi sen bunu tut. Şş, bunu tut sen. Maraton.
Uh, it's only for closes.
Bunlar değil ya.
It's uh, if you need a number, it's here.
Thank you.
Kaçtı?
Uh, the number I need.
Five, five, nine, six, five, nine, six. Zafer Kaya.
This number?
Yes.
Okay.
Thank you.
Duygu düşünceleri al.
Evet. So
İlk, ilk düşünceler.
Evet, göğüs numarasını aldık. Ee, ilk yaptığımız için, ilk kayıtları yaptığımız için ismimiz de yazılmış. Ee, inşallah bu ismimizi e, kürsüde de görmek istiyoruz. Kürsüde göstereceğiz inşallah. Şimdiden kendime başarılar diliyorum.
Başarılar. Biz de başarılar diyoruz. Türk bayrağı eksik olmuş ama olsun.
Tamam, Türk bayrağını da şeyde dalgalandıracağız. Kürsüye çıktığımız zaman dalgalandıracağız inşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.
Evet, aradaki fark gözüküyor.
Ayakkabıyı çevir bakayım şöyle.
Evet, numara, göğüs numaramızı aldık. E, fuarımızı gezdik. Bu arada fuara gelmişken e, koşu ayakkabısı almadan da olmazdı. E, Türkiye'de çok maliyetli olan ayakkabıyı burada e, çok indirimli bir şekilde aldık. Fiyatları sonra yazarım ben. E, inanılmaz bir ayakkabı. E, belki bununla yarışta koşabilirim bu, bu yarışta. E, güzel dereceleri çıkartacağımıza inanıyorum ben. Evet, ayakkabılarını bir deneyelim. Bakalım. İnanılmaz bir şekilde itiyor. Durmaya için zorlanıyorum yani.
Evet Zafer abi.
Evet, mimari yapısıyla gerçekten Ulm çok renkli, çok güzel bir yer. Ee, yemeğimizi yedik. Yemek yediğimiz restoran da gerçekten harikaydı. İnanılmaz bir yemek yedik. Şimdi e, yarış alanının başlıca e, finish alanına doğru gideceğiz. Oradaki izlenimlerimizi aldıktan sonra tamamen dinlenmeye geçeceğiz otelimize. Yarın sabah e, güzel bir koşu çıkaracağız inşallah.
O kadar yüksek ki alamıyorum şeyi.
Evet, Ulm Meydanı'na geldik. Ee, Avrupa'nın en büyük e, katedrallerinden bir tanesi Ulm Katedrali. Gerçekten inanılmaz. E, gezdik. İçinde gezdik. E, videonun devamlarını da görürsünüz zaten. E, şimdi buraya geldik. Makarna partisi olacak burada. Biz de makarnamızı yedikten sonra e, karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da yarışı bekleyeceğiz. İnşallah güzel bir yarış olacak. Şimdi buradaki güzellikleri bir görelim biz. Ondan sonra devam ederiz. Pa- paralı herhalde büyük ihtimalle.
Muhtemelen paralı.
He.
Aynen beş euro. Yazıyor.
O zaman yemeyelim. Ye- yemiş kadar olduk ama değil mi?
Zafer yemiş kadar olduk yani. <laughs> beş euro makarna.
He. Evet, yarın nasip olursa buradan bu şekilde geçmeyi planlıyoruz.
iki elli dokuz.
Evet. iki elli dokuz.
iki elli sekiz oldu bu akşam.
Evet, <laughs> doğru.
iki elli sekiz oldu, unutmayalım.
Heyecanlıyız. İnşallah bitireceğiz güzel bir dereceyle. Ee, şu an yarışa tam on sekiz saat var.
on sekiz saat otuz sekiz dakika.
Evet, otuz sekiz dakika otele gidiş, on sekiz saat dinlenme olarak başlıyoruz.
Evet, ne düşünüyorsun hava durum hakkında?
Ba- Vallahi hava durumu şu an çok güzel. Orta derecede soğuk var. Koşunca ısınacağız zaten. Güzel bir yarış olacağına inanıyorum ben. Şu, e, tramvay bizi biraz geride bıraktı. E, start alanına doğru gidiyoruz şimdi. Ondan sonra ısınmamızı yapıp koşuya başlayacağız. Şu an sekiz on üç. Tam bir saat var yarışa. Hazırlıklarımızı tamamlayıp yarışa başlayacağız. Evet, e, yarış alanında bir yüz, yüz metre var. Fakat bu güzellikleri size göstermeden olmazdı. E, inanılmaz bir büyük bir park ve iç, içerisinde iki tane, üç tane göl mevcut. Ve şöyle görüyorsunuz, yarışçılar artık son şeylerini tamamlamış, yarış alanına gidiyor. Biz de bu güzellikleri gösterip size artık start alanında ısınmamızı yapıp koşuya başlayacağız. Dualarınızı bekliyoruz.
So, wir können fahren.
Baba. Görüyor musun?
İnşallah, inşallah sigara içmiyor.
Bir şey yapmıyorsun.
İnşallah sigara içmiyor diyorum ama içiyor. Spor sahasında.
Heh.
Evet abi.
Zafer, tekrar son bir kez başarılar diliyorum.
Sağ ol abi.
Yalnız yarışlarda her zaman birinci hedef yarışı bitirmek.
Tabii. Birinci de sağlıklı bir şekilde yarışmak.
İkinci hedef kazanmak.
Doğru diyorsun. Ee, biz hayır.
Hep bir, iki, üç hedef verdin bilmem ne falan.
Şöyle biz onu mesela söylerken bu şekilde söylüyoruz ama biz tabii ki maraton çok zor bir koşudur. Bunu önemli olan bitirmektir. Arkadaşlar mesela genelde sorarlar. Kaçıncı oldun? Kaçıncı oldun diye sorulmaz bir maratoncuya. Yarışı bitirebildim mi diye sorulur. Maraton tam kırk iki bin yüz doksan beş metredir. Tamam mı? Unutmayın bunu.
Evet. Evet. Bu arada Meryem
Meryem, du kannst mir ein äh, Foto machen.
Merhaba.
<laughs> Du läufst schon ganzen, gell?
Almanca bilmiyorlar. Almanca bilmiyorlar.
Ah, sorry.
Ha, ha.
Aa, kusura bakma ya. Ben de tam maraton e, şey yapıyorum. Bir e, fotoğraf çeker misin ya?
Çekeyim mi seni? Tabii ki, tabii ki.
Aileme göndereceğim.
Tollen Zuschauer. Zum dritten und für mich eigentlich die wichtigste Gruppe sind die Helfer. Heute.
Bu arada e, şuradaki gördüğünüz beyaz renk elit atletlere aitmiş.
Mittags, wenn man danach dann auch einen Cappuccino auf dem Münsterplatz trinken kann. Da war der eine oder andere dabei, aber echter Frühaufsteher, der Marathonmann Martin Ansbacher.
Tamam mı? Bizi de elit atlet diye ön tarafa getirdiler, haberiniz olsun.
Nicht nur, weil du heute da bist. Soweit. Gut, wir haben noch ein paar Minütchen Musik, gleich geht's los.
Ja, und diese Zeit wollen wir natürlich nutzen. Und ähm, hab's ja schon.
Auf geht's! neun, vier, sechs, fünf, vier, drei, zwei, eins und auf geht's! Der Startschuss.
Naja, Morgenjogger sind es nicht, das sind schon richtige Renner. Und es gibt noch
Üç harfli mi de?
Evet, ikinci.
Çevir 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 çevir. Hızlı çevir. Önceden çevireceğim. Her an gelebilir ya.
altı yüz otuz sekiz pardon.
yedi yüz altmış dokuz.
altı yüz kırk sekiz de altı yüz otuz sekiz. altı yüz kırk sekiz değil.
altı yüz otuz sekiz geçti zaten.
İki dakika oldu, her an gelebilirler. Fark açılmıştır muhtemelen.
Und hier noch, genau. Also das erste Mal da, dann kommt ihr unten lang und dann das zweite Mal und kommt ihr da und dann perfekt, wenn wir sehen, hier ein
Ha, kaç? otuz altı geldi. Ha geldi, geldi.
Sen koş.
Stückchen an, kann man realisieren, dass er kommt und wir sehen hier ein Stückchen eine.
Hadi Zafer hadi. Hadi. Soldan.
Ha geldi.
Geliyor.
İkincisin. İki buçuk dakika önde. Hadi. Zafer abi. Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Çok kötüyüm. Yolda kramp, evet, kramplar girdi.
Bir sakatlık oldu galiba. Tahmin ettik.
Yarım maratonu ikinci geçti. kırk beş yaş grubunda.
Ee, bir yerde yolu şaşırdım. Yolu şaşırdım. Başka bir parkura girdim falan. Böyle tamamladım yani.
Ben ben tahmin ettim onu.
Ama kramplar
otuz üç, otuz üçe çok geç geldi.
şöyle e, vücut geçenki hastalıktan dolayı çok su kaybettiği için inanılmaz kramplar girdi. Yolda
Ona rağmen üç yirmi sekiz bu arada.
he?
üç yirmi sekiz. Bu arada e, yani temponu koruyorsun, ikincilik garanti gözüküyor galiba. üç sıfır sekiz yaptı birinci.
Ben istemiyorum.
üç on üç yapıyordun.
İstemiyorum. Böyle bir koşu olmaz çünkü e, çok kötüydü yani. Pa- parkur çok güzeldi ama hala şiş ayaklarım.
Geçmiş olsun ya.
Sağ ol. Olsun.
Yine başarılar. Yine yine kötü derece değil. Yine kötü derece değil.
Olsun. Olsun. Hadi gidelim.